Bazı yazarlar gençken diktiği ağacın gölgesinde ihtiyarlıkta gölgeleniyor. Ama bu herkese nasip değil. Yazar olarak bilinip de avans olarak yıllarca kullandığı itibarı altmışında, yetmişinde hala hak etmeye didinen o kadar çok yazar var ki. Bu parçada geçen gençken diktiği ağacın gölgesinde ihtiyarlıkta gölgelenmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Gençken diktiği ağaçtan kastedilen yazarın yazdığı eserlerdir. Bu eserlerin nitelikli görünmesi, yazarın yazar olarak görülmesi, ihtiyarlıkta da onun yazarlığının yüceltilmesine neden olur. Dolayısıyla bu sözle anlatılmak istenen, yaşamının ilk yıllarında yakaladığı başarının getirilerinden sonraki yıllarda yararlanma olmalıdır. Doğru cevap A seçeneğidir.